Rerere, rarara, Galatasaray Galatasaray, Cim Bom Bom. Merhaba aslanlar. İnterneti sallayacak sıcak bir haber geldi. Galatasaray kulislerine bomba gibi düşen bir gelişmeyi şimdi sizlerle paylaşıyorum. Galatasaray'da neler olup bittiğini size anlatacağım ama önce, eğer gerçek bir Galatasaray taraftarıysanız hemen şimdi beğeni butonuna basın ve kanalımıza abone olun ki kulüple ilgili hiçbir gelişmeyi kaçırmayın. Şimdi gelelim asıl meseleye. Galatasaray transfer piyasasında adeta bir ustalık hamlesi hazırlığında. Kulüp yönetimi, Bayern Münih ve Fransa milli takımının yıldız ismi Kingsley Coman'ı radarına aldı. Bu bilgi Türk basınında bomba etkisi yarattı. Haberlere göre, bu transfer Barış Alper Yılmaz'ın olası satışı durumunda devreye alınacak. Coman, Avrupa'nın en hızlı ve yetenekli oyuncularından biri ve gelişi, Cimbom taraftarı için gerçek bir hediye olur. Yönetim, bu transferi sadece kadro gücünü artırmak için değil, kulübün uluslararası seviyesini de yukarı taşımak adına stratejik bir adım olarak görüyor. Görüşmeler henüz başlangıç aşamasında olsa da güvenilir kaynaklar, oyuncunun ekibiyle temasa geçildiğini ve İstanbul'a taşınma fikrine olumlu baktığını bildiriyor, tabii ki proje cazip olursa. Peki aslanlar, siz ne düşünüyorsunuz? Coman, sol kanatta ilk on biri alıp taraftarı coşturacak doğru isim mi? Coman'ın olası gelişi, Galatasaray'ın Türk futbolunun zirvesinde kalmak ve Avrupa'da kupa hedeflerine yürümek adına cesur yatırımlar yapmaya kararlı olduğunu gösteriyor. Önümüzdeki günlerin belirleyici olması bekleniyor ve resmi bir teklifin hafta bitmeden sunulabileceği konuşuluyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Coman kulüp tarihinin en büyük transferlerinden biri olabilir. Ne olursa olsun, bu hamle Galatasaray yönetiminin piyasayı dikkatle takip ettiğini ve taraftarına heyecan yaşatmak istediğini gösteriyor. Şimdi bu hikayenin gelecek bölümlerini bekleme zamanı. Yorum kısmına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kingsley Coman Galatasaray için doğru tercih mi? Yoksa başka bir isim mi düşünülmeli? Yorumlarınız bizim için çok değerli. Ve tabii ki, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın, bir sonraki Galatasaray bombasını kaçırmamak için. Rerere, rarara, Galatasaray Galatasaray, Cim Bom Bom. Perguntar Anonim Ortaklık Çatgepat.